Arkadaşlar, bu akşam size bir duyuru yapmak istiyorum. Pervin Hanım kendi hisselerinin tamamını bana devretti.
Nasıl?
Tam yarısı yani.
Neden?
Şey, hayır yani.
Nasıl devret?
Neden?
Nasıl yani?
Bayram değil, seyran değil. Pervin Hanım neden böyle bir şey yaptı diye sormayın diye ben şimdiden nedenini söyleyeyim size. Kendisi benim biyolojik annem.
Oha!
Nasıl bir... Aa, biyo...
Biyolojik, organik yani. Organik annem dedi yani.
Biyolojik.
Bu kadar zaman biz nasıl bilmiyoruz bunu?
Keşke benim de böyle biyolojik annem olsa.
Ben de bana verilen yetkiye dayanarak ve kliniğin yarısının resmi olarak sahibi olarak kliniği ikiye bölmeye karar verdim.
Nasıl ikiye? Tam ikiye mi?
Alt katta ücretsiz hastalara bakabileceğim bir alan olacak. Üst katta da dilediğiniz her şeyi yapabilirsiniz.
Ama üst katta dilediğimiz yani o zaman klinik küçülüyor değil mi?
Bizim ofisler alt katta.
Şimdi Efsun Hanımcığım işten çıkarmalar olacak mı? Çünkü küçülme var.
Üst kat derken Emir senin haberin var mı bunlardan?
Teşekkürler, bu kadardı.
Sorular cevap.
Efsun.
Efsun.
Sarılmadı böyle sıktı, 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 iyice sıktı.
Sıktı sıktı kaybetti. Kaybetti mesela yok. Kendi kendine sarılıyor gibi çok iri ya.
Gitmiyorsun.
Gitmiyorum.
Kal.
Kalıyorum. Ben kaçayım. Ekibin sorularına maruz kalmadan.
Tamam. Ben onların içini rahatlatırım. Sonra eve geleceğim. Seninle konuşmak istediklerim var, tamam mı? Bir kahve yaparsın herhalde bana.
Yaparım.
Efsun. Teşekkür ederim.
Yani kızmayayım, sinirlenmeyeyim diyorum ama senin haberin var mıydı Efsun'un böyle alt katı kendine ait ameliyathanesi, üst katı da ne yaparsanız yapın düşüncesinden?
Ben hisselerimi kızıma devrettim. Nereyi ne yapacak, nasıl bölecek onu o karar versin.
<laughs> Cevabın güzelliğine bak. Gitti bütün emekler, gitti, gitti. Klinik bölündü ne demek? Ofislerin yarısı, ameliyathaneler, binanın yarısı artık Efsun'un demek. O çok güvendiğin Efsun'un.
O çok güvendiğin Efsun dediğin benim kızım Serpil.
Emir de bizim oğlumuz Pervin. Ve hayatını senin buhranlarına göre yaşamayacak.
Yani benim aklım almıyor Pervin ya. Yani senin o zaman bu mantığına göre canı isterse de aşağıya kokoreççi dükkanı açabilir yani Efsun.
Ben kızıma güveniyorum. En iyisini yapacaktır.
Duyuyorsun değil mi? Ama ben seni zamanında çok uyardım. Ben seni çok uyardım. Onun için şimdi benim içim rahat. Aklıma neler geliyor düşündükçe ya. Biz Emir'le Sevda'nın nikahına gitmemişiz. Hanımefendi nikah şahitleri olmuş.
Emir yapayalnızdı. Yanında olmak istedim. Ayrıca bunlar çok eski mevzular. Sen şimdi niye bunları açıp duruyorsun ki?
Daha açacak o kadar çok mevzu var ki ama şimdi ben kapatıyorum çenemi, daha zamanı değil, sırası değil diye. Onları vakti gelince konuşuruz. Çöp oldu. Çöp oldu oğlumun kariyeri ikinizin sayesinde. En çok da senin sayende. Bir de şimdi o deli bozuk hippie Sevda'yla aynı eve çıktı. Gitti. Gitti çocuk. Elden gitti. Ne yapayım ben artık küçük olanına bağlayacağım umutlarımı. Ay, ay çok daraldım. Sağ çekineceğim ben.
Dur dur sen dur, ben ineceğim ben. Çek biz.
Ya Allah Allah, zaten biz seninle aynı yere gidiyoruz. Niye iniyorsun Serpil, anlamıyorum ki.
Sağ çeker misin Kaya? Yürüyeceğim biraz, çok daraldım. Hadi.
Tamam, tamam. Ya biri evden gitti, biri klinikten gitti. Bravo ya. O kadar güzel bir gece yaşattınız ki bana.
Efsoş ya. Nasıl sarılmaydı öyle.
Kalbim yerinden çıkacaktı Binnur. Yani Emir bana yaklaşınca ben garip oluyorum. Çok heyecanlanıyorum.
Ya işte aşık oldun ya. Kızım yirmi yıldır ben bu anı bekliyorum. Çok güzel. Aslında biliyor musun en güzel tarafı o da sana aşık. Yani bir itiraf gelse karşılıklı çok güzel olacak. Gelsin bir an önce.
Yani ona pek emin olamıyorum. Sevda kafasını karıştırıyor sanırım. Çok yakınlar çünkü.
Ya arkadaşız demiş ya, o öyle diyorsa öyledir. Ama ne takılıyorsun ona? Takılma şuna. Sen aşk kısmına takıl lütfen ama ya.
Dur dur. Bu akşam kahve içmeye gelecekmiş bana. Konuşacakları varmış.
Ya itiraf geliyor. Sen de öyle mum gibi durma. Sen de duygularını belli et. O ne derse sen de karşılığını ver ona. Belli et kendini.
Ya belli etmesem ne olacak? O benim her halimden anlıyordur ki. <laughs> Aa. E, şuradaki Serpil Hanım değil mi?
Aa evet o.
E, çok pardon, şu kenarda durur musunuz sağda?
Ya niye duruyoruz? Ne güzel konuşuyorduk. Boş ver.
Saçmalama. Kadın yol kenarında tek başına.
Aa.
Aa, ay ben, ay ben boş taksi sandım kızlar.
Nereye Serpil Hanım?
Ebe.
E, buyurun, buyurun beraber gidelim. Biz sizi bırakalım.
Hı.
Ay çok teşekkür ediyorum. Ay. Vallahi ağaç oldum burada geçmedi. Ah.
Hoş geldiniz. Devam edebiliriz.
Teşekkür ederim kızlar.
E, Serpil Hanım, ben size bir şey soracaktım. Siz kliniği ikiye böldüm diye bana kızgın mısınız?
Ben sana niye kızayım Efsuncuğum? Sen annesiyle derdi olan bir kızsın. Esas annen de kabahat. Sana o kliniği devreden annen de kabahat. Neyse zaten bu benim derdim değil. Benim çok daha büyük bir sorunum var. Oğlum tehlike altında.
Aa.
Nasıl?
Sen tabii yedi yirmi dört klinikle ilgilendiğin için senin gözün hiçbir şey görmüyor ki başka. Köpek balığı gibi dolaşıyorlar benim oğlumun etrafında. Gözleri böyle fıldır fıldır çocuğumu kapmaya yakalamaya çalışıyorlar. Bir tek sen varsın ona o gözle bakmaya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.